Dostlar selamlar. Fenerbahçe'nin de sponsorlarından biri olan lezzetli atıştırmalıkların ve vitaminlerin merkezi Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Big Joy yeniden aramıza geldi. Hoş geldiler ve Fenerbahçe gündemi de en az bu kadar hızlı. Şu an yepyeni transfer haberleriyle hafta sonuna giriş yapacağız. Hem yurt içi hem yurt dışı basından bütün haberleri sizler için topladım. Mikautadze var, Partey var, kura çekim var. Yani Fenerbahçe için hareketli bir hafta sonu öncesi gündem var. Hepsini detaylandıracağız ama öncesinde ilk defa karşınıza çıktıysam Fenerbahçe yolculuğumda bana katılmak, tüm transfer haberlerine hızlıca ulaşmak için beğenip abone olup takip alabilirsiniz. E, fazla vakit kaybetmeden hadi günün haberlerine geçelim. Fikstürle başlayalım. Fikstür bugün çekildi. Cuma günü çekildi. Fenerbahçe'nin lige nasıl başlayacağı belli oldu. Yine ne tesadüftür ki ligin düğün maçı Galatasaray deplasmanında. Ligin ikinci yarısında son haftalarda Galatasaray deplasmanı denk geldi. Hadi bu da tesadüf. Şu da mı tesadüf? Ligin ilk yarısında Galatasaray'ın en Avrupa maçlarını üst üste oynayacağı periyotta ligin ilk on yedi maçında sekiz deplasmanı var Galatasaray'ın. Bunlardan üçü zaten İstanbul takımı, bir tanesi de İstanbul'un dibindeki Kocaeli deplasmanı. Yani ligin ilk yarısında dört tane deplasmanı var. Onlar da Alanya, Kayseri, Antep ve Antalya deplasmanı. E tesadüf değil mi? Ligin ilk yarısı boyunca uçakla dört defa çıkacaklar kendi tesislerinden. Fenerbahçe'ye gelirsek bizim ilk yarıdaki fikstür yandaki gibi olacak. Alanya deplasmanıyla açıyoruz. Göztepe'nin cezası vardı. Göztepe deplasmanıyla başlıyoruz. Sonrasında ikinci deplasman Ankara deplasmanı. Takım Ankara'ya geliyor. Yani dengeli bir E, durum var. Öyle İstanbul'dan çıkmama gibi bir durum söz konusu değil. Ligin derbilerini ilk yarısında iç sahada oynuyoruz sayılır. Bir tek Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Galatasaray, Trabzon iç sahada oynayacağız. Ee, Başakşehir deplasman önemli deplasmanlardan. Yine bence hem Göztepe hem Gençlerbirliği deplasmanı, Samsun deplasmanı gibi önemli deplasmanları da e, ilk yarıdan oynuyor olacağız. Yani fikstür tarafında zaten böyle bir şey bekliyorduk. Şaşırtmadı ama federasyon isimler değişse de aynı şeyi yapmaya yıllardan beri devam ediyor. Hulusi Belgü de zaten Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi. Fikstür sonu fotoğrafına katılmayarak bazı açıklamalarda da bulunmuş. Ama önemli olan buna sebep olmamak. Yine ne yapılıyor, ediliyor. Aynı şekilde dizayn edildiği düşünülen bir fikstürü biz önümüzde görüyoruz diyeyim. Transfer haberlerine devam edelim. Biz dış basın haberleriyle içeriğimize devam edelim. Gürcistan'dan gelen bir haberle George Mikautadze haberiyle başlıyoruz. E, Lasha Kokiashvili, Gürcistan spor muhabiri, kendi basın yayın organında yapmış haberi, sonrasında Twitter'da da paylaşmış. Türk kulüplerinin şu an Mikautadze için aktif bir şekilde teklif yapmaya hazır olduğunu, henüz Lyon'a bir teklifin ulaşmadığını, on Temmuz'daki Lyon'un itirazının bu transferde belirleyici olacağından bahsetmiş. Bunun aslında Lyon'daki E, haberi karşılaştırmak lazım. Çünkü Lyon kulübüne e, L'Equipe gazetesinin haberine göre önce bir yüz milyon euro, sonra da tekrardan bir yüz milyon euro nakit gösterebilecekleri bir teminat gerekiyor. Ve bunun için bazı oyuncuları satmaları gerekecek gibi. Başkanları İngiliz kulüplerindeki hisselerini satsa da bu bedeli toplayabilecek mi hep beraber göreceğiz ve on Temmuz işaret ediliyor aslında bu tarih olarak da. yirmi dört yaşındaki Mikautadze geçen yaz Avrupa Şampiyonası'yla da daha fazla sükselendi. Metz kulübüne geçen yaz on sekiz buçuk milyon euro ödedi Lyon ve şimdi elden çıkarmak için de benzer bedeller isteyecektir muhakkak Mikautadze için. Çünkü geçen seneyi de iyi geçiren bir Mikautadze var. on yedi gol on bir asistle bitirdi Lyon'daki sistemde ve zaten forvet arkası ve sol kanat forvet de oynayabilmesi onu yönlü bir oyuncu yapıyor. E, yaşı daha uygun. Yani bir adım bir gömlek üste daha çıkabilir seviyesi de var, potansiyeli de var. Ve Fenerbahçe'de mevcut sistemde şimdi Asensio da konuşuluyor. Yani üç dört bir iki sisteminde Asensio serbest on, onların önünde Jhon Duran, Mikautadze ikilisi kafada aslında oturabilen bir ikili. Mikautadze Duran'la, Nesri Orhan'la daha rahat iletişim kurabilecek, daha rahat ikili olabilecek bir oyuncu tiplemesi. Veya bu sisteme ek olarak üç dört üç oynarsanız Mikautadze'yi belki kanada da atabilirsiniz. Bu da bir olası senaryo olarak dikkat çekiyor. Yani Mikautadze Fenerbahçe'ye muhakkak katkı verecektir. Ama onunla sadece Fenerbahçe değil Galatasaray da ilgilenir. Galatasaray'ın kadrosunda da bu tarz bir oyuncuya ihtiyaç var. Ve onu geçtim zaten Lyon Mikautadze'yi satılık dedikten sonra sadece Türk takımları değil Avrupa'dan da birçok takımın ben Mikautadze ile ilgilenebileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe özelinde bence ismi geçen oyuncular arasında direkt katkı verebilecek oyuncuların başında gelen bir profil. O yüzden ben olmasını isterim. Ama Lyon kulübünün özellikle başkanın geçen sene Türk kulüplerine karşı ırkçılığa varacak demeçleri vardı. O yüzden Fenerbahçe ile ilişkisi nasıl olur bilmiyorum. Ama on Temmuz'a bir şey kalmadı. Bir hafta kaldı. Ya bu işi özellikle Gürcistan basınında çıktığı için daha yakın takipte olduğumu söyleyeyim sizlere. Buradan geçelim Thomas Partey transferine. Hem Rudy Galetti yazdı bazı Türk takımlarının Thomas Partey ile ilgilendiğini ve Yağız Sabuncuoğlu da Fenerbahçe'nin şartlarını sorduğunu önce tweet attı, sonrasında bu tweet'i R T'ledi. Ertan Süzgün'ün Beşiktaş'a dair haberi vardı. Beşiktaş'a oyuncunun önerildiğini, on milyon euro imza parası ve yıllık on milyon euro seviyelerinde maaş beklediğinin haberini yaptığını Twitter'da gördük. Bunlar oyuncuya dair çıkan haberler. Bildiğimiz nokta şu: oyuncunun sözleşmesi bitti. Arsenal'den ayrıldı ve kariyerinin şu an son kontratını almak için uğraşacaktır. Orada maksimum seviyeyi zorlayacaktır. Tabii bu haberler olurken bence asıl gündeme bomba gibi düşen Telegraph'ın haberiydi. iki bin yirmi bir yirmi iki yılları arasında e, Thomas Partey'nin cinsel saldırı suçundan şu an ceza alabileceği üzerine Romano da haberleştirdi bu haberi. Bu haber İngiltere'deki futbol hayatını etkiler. Hatta Avrupa'da birçok takıma transfer haberini etkiler. Oyuncu saha içinde özellikle sakatlık yaşamadığı bu sezonda oynadığı futbol çok üst seviyeydi. Hatta futbol verileri nokta com'da Amrabat'la bir karşılaştırması da var. Onu da ekleyeyim buraya. Yani birçok özellikle Amrabat Türkiye'de, Partey İngiltere'de oynamasına rağmen çok daha önde gözüküyor. Ama gerek yaşı sebebiyle, gerek son kontratı olması sebebiyle, gerek de ya bu tarz dedikoduların artık problem olması sebebiyle Bu Fenerbahçe olası bir transferde daha da köpürtülecektir Türk medyası tarafından bu suçlamalar. O yüzden Fenerbahçe'nin diğer alternatiflere, işte Bissouma tarzı Tottenham eğer düşünmezse, yine Juventus'un kadrosuna düşünmediği Douglas Luiz tarzı isimlere, yani daha otuz yaş altı isimler ve medyanın da üzerine gelemeyeceği, oyuncuyu yıpratamayacağı isimlere yönelmeyi seçebilir. Ama bonservisi elindeki Partey'nin durumu bu, istediği yıllık ücretler bu, çıkan haberler bu. Ben de sizlerle bu şekilde yorumlarımla paylaşmış olayım. Bir sonraki haberle devam edelim. Buradan Fransa basınına, L'Equipe'e uzanalım. Fenerbahçe'nin Evan Guessand ilgisinin sürdüğü Fransa basında L'Equipe haberinde yer almış. Fenerbahçe oyuncu için yirmi beş milyon euro ödemeye hazır olduğu bilgisi var haberin içinde. Guessand'ın henüz Fenerbahçe'nin teklifine dönmediği, zaman istediği geçirilmiş haberde. Hatta Türk medyasında Jose Mourinho ile görüştüğü ve Fenerbahçe ile anlaştığı şeklinde haberler yerli medyada da var bu arada, onları da ekleyeyim. E, L'Equipe haberinde Brighton ve Roma'nın oyuncuya talip olduğunu, onların da Guessand için bir teklif hazırlığı aşamasında oldukları belirtilmiş. Yani oyuncu şu an teklifleri değerlendiriyor şeklinde görülmüş Fransa'daki haber. E yine Santi Aouna, e, Foot Mercato muhabiri, o da bugün Villarreal'in ilgisini haberleştirmiş kendi Twitter hesabında. Ya Evan Guessand belli ki bu sezon Fransız takımından ayrılacak ve Fransız takımı da aslında takımları birbirine vurdurarak bonservis miktarını belli bir miktarın üzerine çekmek için bayağı çaba sarf ediyor gibi duruyor. Evan Guessand işi aslında Fenerbahçe'nin şimdi önce Duran sonraki Asensio hamlesinden sonra daha oyun sistemine dair bize ipuçları barındırıyor. üç dört üç sisteminde Fenerbahçe merkeze Duran'ı sağ kanat oyun kurucu olarak Asensio'yu yerleştirecekse diğer tarafı muhakkak Duran'a gol yükünü çekebilecek bir kanat forvet ihtiyacı şeklinde yapması gerekiyor. Aslında Mikautadze ismi de bu şekilde gündeme gelmiş olabilir. Çünkü Asensio gerek sağda olsun gerek merkeze kaysın, Fenerbahçe yer yer çift forvet, yer yerde Duran'ın arkasında sol kanat forvet olarak birine ihtiyacı olacaktır. Burada golcü bir profile gidilmesi doğru hamlelerden biri ki Afrikalı golcülere karşı Mourinho'nun zaafını da biliyoruz. Guessand'la birebir görüştüğünde Guessand'ın Mourinho hayranı olduğuna dair haberler de gördük geçmişte. Burada tek sıkıntı Fransız kulübünün istediği yüksek bonservis. Orada da eğer Fenerbahçe istediği zemine gelirse e, Guessand transferinde daha ciddi, daha agresif davranabilir. Ben bu yakın zamanda bir teklif daha bekliyorum Fenerbahçe'den diyelim ve son haberle devam edelim. Programın son kısmında da Jhon Duran'ı konuşalım. Jhon Duran bildiğiniz gibi imza günü geldi Türkiye'ye ve Fenerbahçe taraftarı neden açıklanmadığının peşinde şu an. E, şöyle hatırlatalım. Gerek Talisca sürecini hatırlayalım, gerek Maximin sürecini hatırlayalım. Suudi Arabistan'dan bir oyuncu aldığınız takdirde sadece oyuncuyla ve kulübüyle veya menajerleriyle anlaşmanız yetmiyor. Aynı zamanda Suudi Arabistan Futbol Federasyonu'ndan gerekli izinlerin, gerekli evrakların size ulaşması gerekiyor. Aslında birçok transferde bu süreç uzuyor. Hatta Ocak ayında Maximin'in Napoli'ye transferinde de yine bu süreç çok e, uzun sürmüş ve Napoli Maximin'in işi olmamıştı. Yine Talisca'da bir haftalık bir rötarla olmuştu bu süreç. Aslında Jhon Duran'ın menajeri bugün Ivan Reyes tekrardan İstanbul'a geldi. Story attı. Bu da onlara e, bir kanıt olarak gösterilebilir. Son olarak da İbrahim Seten'in bir tweet'i var. Fenerbahçe yönetimiyle konuştuğunu ve evrak sürecinin beklendiğini, oyuncuyla anlaşmada bir sıkıntının olmadığını, Jhon Duran'ın da imzanın an meselesi olduğunu İbrahim Seten'le de paylaşmışlar. Yerli piyasadaki diğer muhabirler de Fenerbahçe muhabirleri özelinde bu tarz haberler yapmaya devam ediyorlar. Tabii ki dedikodular gördüm, menajer parası artması vesaire gibi. Onların henüz altında tutarlı bir yorum görmediğimden eklemeyeceğim bu videoya diyeyim ve yavaştan bu bölümün sonuna sizlerle gelmiş olayım. Fenerbahçe'ye dair yurt içi yurt dışı basında çıkan haberler bu şekildeydi. Ben sizler için konsolide bir şekilde on dakika burada toplayıp kendi yorumlarımla iletmeye devam edeceğim. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup bize destek olabilir. Gelecek Analiz Fenerbahçe programlarında da bizi yalnız bırakmayabilirsiniz diyeyim ve veda edeyim. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.